Muğla Büyükşehir Belediyesi deprem bilincini arttırmayı hedefleyen çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde farkındalık oluşturmak amacıyla vatandaşlara deprem çantası dağıttı. Deprem çantası içerisinde el feneri, fener pili, çakı seti, yağmurluk, çakmak, not defteri, tükenmez kalem, ip, düdük, termal battaniye, maske ve ilk yardım çantası yer alıyor.
Depremin etkilerini en aza indirmek ve olası kayıpları önlemek için alınması gereken tüm önlemleri almak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın doğal afetlere karşı duyduğu hassasiyetler doğrultusunda acil ihtiyaçlar içeren deprem çantalarımızı farkındalık yaratmak ve afet bilincini geliştirmek adına vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın öncülüğünde olası afetlere hazırlıklı olmak için tüm gücümüzle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.